Bu bölümde sizlere wish clause'ları anlatmaya çalışacağım. Wish clause'lar genelde 3 tiptir. Bunları tek tek inceleyelim. Birinci tipi wish'ten sonra simple past tense kullanırız ya da hangi kalıbı kullanıyorsak onun past halini kullanırız. Mesela can ise could kullanırız gibi. Ve anlam burada present'tır. Yani şu anı veya geniş zamanı anlatmış oluruz. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Bakalım bir örnekle. Bu arada I wish'ten sonra that de kullanılabilir. Paranteze aldım. Ama çoğunlukla that'i görmeyeceksiniz. I wish'ten sonra doğrudan diğer cümleye geçeceksiniz. Ama that de kullanılabiliyor. I wish I spoke Spanish. Şimdi speak fiilinin past'ı spoke çekilmiş. Bunun anlamı geçmişi anlatmıyor. Yeniden söylüyorum. Geniş zamanı ya da şu anı anlatıyor. Ne demek bu? Keşke İspanyolca konuşsam. Ne zaman? Geniş zamanda veya şu anda. Geçmişte değil. I wish I had a Ferrari. Keşke Ferrari'm olsa. I wish I didn't have to go to work today. Keşke bugün işe gitmek zorunda olmasam. Bu yapıda was yerine were de çok sıkça kullanılır. Mesela normal şartlarda biz I öznesiyle was kullanıyoruz. Fakat bu yapıda were de çok sık kullanılıyor. Örnekte gördüğünüz gibi I wish I were rich. Keşke zengin olsam. I wish I weren't so busy now. Keşke şu anda bu kadar meşgul olmasam. İkinci kullanımında wish clause'un wish'ten sonra past perfect veya past perfect continuous tense'i kullanabiliyoruz. Bunun da anlamı geçmiş zaman oluyor. Geçmişteki bir şeyi anlatırken kullanıyoruz. Örneklerimize bakalım. I wish I had gone to university. Keşke üniversiteye gitseydim geçmişte. Bundan duyulan pişmanlığı anlatıyoruz. I wish I had never gone to that party. Keşke o partiye hiç gitmeseydim. I wish I had been listening to the teacher more carefully. Keşke öğretmeni daha dikkatli dinleseydim. Wish'ten sonra would kullanırsak, burada pişmanlık, memnuniyetsizlik, sabırsızlık, kızgınlık gibi duyguları, durumları anlatmış oluruz. Örneklerimize bakalım. I wish you would go home. Keşke eve gitsen. Sen niye eve gitmiyorsun anlamında. Burada bir memnuniyetsizlik ifadesi var.
I wish you would stop smoking. Keşke sigarayı bıraksan. Burada bir memnuniyetsizlik var veya bir kızgınlık var. Niye sigarayı bırakmıyorsun anlamında. I wish you wouldn't keep making that noise. Keşke şu gürültüyü yapmayı kessen. Kızgınlık var. I wish the postman would come soon. Keşke postacı yakında gelse. Sabırsızlık var. Bir şey bekliyoruz. I wish you wouldn't drive so fast. Keşke bu kadar arabayı hızlı kullanmasan. Burada bir memnuniyetsizlik var, kızgınlık var. I wish you wouldn't work at weekends. Keşke hafta sonları çalışmasan. Burada bir memnuniyetsizlik var, belki kızgınlık var. Bu arada bir notumuz var. I wish dedikten sonra I would diyemiyoruz. I yerine başka özne olursa ancak would diyebiliriz. I wish he would, I wish she would olabilir ama I wish I would, I öznesiyle would, I wish dedikten sonra kullanılamıyor. Bu notu da söylemiş olalım.